Önüme gel.
Şey, rica
Buradaki her şey glutensiz besleniyor, biliyor musun? Sağlıklı besleniyor.
Ben çok beğendim. Adım Eslem Esma. Ee, yemekler için çok teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Bütün kafelerde böyle olmasını istiyorum.
Ayaklarınıza sağlık. Ben çok
Yani böyle şeyleri falan çok böyle yap kafelerde yer aldığı için çok mutluyum. Çünkü hiçbir yerde, hiçbir menüde bulamıyoruz.
Kıymetli Hazirun,
O yüzden böyle bir imkanları sağladıkları için de çok teşekkür ediyorum.
bugünkü çölyak başkanından beklentileriniz, e, şu an yetkililerimiz zaten sizlere, çölyaklı bireylere destek olmak için, onlar için ne yapabiliriz diye. Erzurum Çölyak Yaşam Derneği Başkanı Atike Kılıç ben. Bugün Erzurum'da Çölyak Yaşam Derneği, Büyükşehir Belediye Başkanlığı e, ve Çölyaklılar biliyorsunuz çok e, özel ürünlerle beslenmekteler. Dolayısıyla e, Seferoğlu Glutensiz markamız burada. E, burada Doktor Glutensiz. Şu an hep birlikte farkındalık adına çölyaklılarımızla etkinlik yapmaktayız. Şehrimizde çölyak hastaları çok fazlasıyla mevcut ve biz bu farkındalığı arttırmak adına Büyükşehir Belediye Başkanlığı sivil toplumlarla, e, gerekse üretici firmalarla birlikte sık sık etkinlik yapıp farkındalığı artırıp şehrimizde evet çölyaklılarla daha fazla neler yapılabilir, çölyaklılar adına neler yapılabilir, bunların çalışmasını yapmaktayız. Bugün de e, firmalarımızın sponsorluğuyla birlikte e, etkinlik yapmaktayız. Şu an için e, yüz elli kişi iki yüz kişiye doğru yol almak istiyor. Evet, çünkü teveccühü çok fazla, katılım çok fazla. İnşallah Allah nasip ederse bizim burada dikkatini çekmek istediğimiz konu şu. Ürünlerimiz çölyak hastalarının çok fazlasıyla pahalı, erişebilirliği çok zor ve bizler yetkililerden Erzurum'da Çölyak Yaşam Derneği ve Büyükşehir İşbirliği ile inşallah farkındalık adına çocuklarımızın, çölyaklı bireylerimizin, e, bu daha fazla çocukları kapsıyor. Çünkü fazlasıyla e, Erzurum'da çölyaklı çocuklarımız var ve bizler için hiçbir mekan yok. E, bir kafe inşallah ileriki zamanda yetkililerden talebimizdir. Buradan da sesimizi duyuralım. İnşallah farkındalık adına e, ürünler tedarik noktasında yardımcı olunmasını, sosyalleşebilmek için e, tesisler bizlerin talebidir. Çölyak Yaşam Derneği adına ve burada e, bizleri destekleyen glutensiz firmalar, e, Seferoğlu Gluten'e burada çok çok teşekkür ediyoruz.